Yatıyor ama bugün daha iyi. Çıkmasın diyorum ben de. Birkaç gün toparlasın kendini. Tabii aklı işinde. Biliyorsunuz suyunu. Bekliyorum, görüşmek üzere. Efendim? Yok canım, ne getireceksiniz? Yok hiçbir şey. Telaş etmeyin, bekliyorum. İyi günler. Kayınvalidem. Oğlu grip oldu ya, onu soruyor.
<laughs> Ne yapsın?
Kim anne?
Babaanne bize gelecekmiş de. Verdi mi babanın ilacını?
Verdim. Seni bekliyor.
Beni?
İlgiye ihtiyacı var.
İlgilenelim.
Ne verelim buna?
<laughs> Bir şey istemez, sağ ol. Aa, uyumuş.
Aa canım.
Gel kızım.
Şükrücüğüm.
Ah, gel Nazancığım, gel, gel otur biraz.
Ne oldu, başın mı ağrıyor?
Ya biraz.
Geçti, geçti.
Ne geçtisi Nazancığım, her tarafım dökülüyor.
O kadar olacak.
Sen de temizliğe girişmişsin ha?
Ne yapayım Şükrücüğüm, berbat. Ha, annen geliyor.
Ah, ne yapmaya?
Ne yapacak Şükrücüğüm, seni görmeye.
<laughs> Gelsin bakalım. Nazan kısa kesin şu temizlik işini.
Aa, taktın sen de Şükrücüğüm. Ne zararı var sana?
Hadi enginarcı geldi, enginar. Enginarcı. Kalmasın enginar. Kaymak bunlar. Enginar, enginar. Hadi enginarcı.
Teşekkür ederim. Çok su verme, yaramaz.
Bak demedi mi ben?
Yenge nasıl bıraktı seni?
İsterse bırakmasın. Benim adım Cemil.
Cemil, ne yapıyorsun orada bakayım?
Hiç. Hava alıyorum Sevim. Ne yapacağım?
Bir yere ayrılma ha. Gözümün önünde olacaksın.
Duydun mu?
Sen işine bak.
Duydun mu?
Duydum Sevim.
He, ona göre.
Ha, ne yapar adamı sonra?
Şunlara da biraz, şunlara da.
Tamam Sabri Bey, veriyorum. Of be, ananın karnında nasıl durdun sen?